Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ilk kez böyle bir video hazırlıyorum. Bu videomda herkesin kazanmasını istediğim için e, Bitexen borsasını tanıtacağım. Bu borsada arkadaşlar e, kendisine ait e, bir coin'i var. Exen Coin. Burada görüyorsunuz arkadaşlar Exen Coin. Bu Bitexen borsası yerli bir borsa arkadaşlar. Hesap oluşturup kayıt olduktan sonra K Y C onayıyla birlikte herkese beş Exen Coin veriyor arkadaşlar. bir Exen Coin de şu anda yirmi T L arkadaşlar. Yani toplamda yüz T L vermiş oluyor. Ee, arkadaşlar referansla üye olmanız gerekiyor. Referansla üye olmayanlar arkadaşlar sorunlar yaşıyorlar. Telegram gruplarında bunları görüyoruz. Ben e, aşağıya link bırakacağım arkadaşlar. E, isterseniz benim referansımı kullanmayabilirsiniz tabii ki ama kolaylık olsun diye e, aşağıya link bırakacağım ben. Oradan üye olabilirsiniz. Arkadaşlar üye olduktan sonra hesap oluştur deyip e-mail adresinizi yazıp devam ettikten sonra gereken bilgileri dolduruyorsunuz. Bir de K Y C onayı istiyor arkadaşlar. beş Exen Coin size verebilmesi için. K Y C onayı arkadaşlar nedir? K Y C onayı kimlik ve ikametgah belgesi istiyor sizden arkadaşlar. Kimlikte arkadaşlar şöyle arkadaşlar hesabımı açayım ben. Hem, e, kimlik onayında arkadaşlar kimliğinizin ön yüzü ve arka yüzünü istiyor sizden. Ön yüzü ve arka yüzünü yükledikten sonra onaylanmasını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Sonrasında bir de ikametgah istiyor arkadaşlar. İkametgahta da arkadaşlar e, kuruma özel, yani E-Devlet'ten alırken kuruma özel olarak alıp kurum adına Bitexen yazıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Aksi takdirde e, K Y C onayı yapılmıyor. Hesabınız onaylanmıyor ve Exen, ücretsiz Exen coinleri size yük, hesabınıza yüklemiyor arkadaşlar. Bu K Y C onayını da yaptıktan sonra arkadaşlar e, şu an şöyle bir şey var. Güvenmeyebilirsiniz arkadaşlar tabii ki. E, herkesin kendi kararı ama e, burası resmi kurumsal bir e, borsa. Yerli bir borsa, yabancı değil. Ve e, arkadaşlar binlerce ve belki de milyonlarca üyesi var. Herkes bu işlemleri yapıyor. Ben de yaptım arkadaşlar, kazandım. Kazandığımı hatta e, kendi banka hesabıma bile çektim arkadaşlar. yüz otuz beş T L gibi bir rakamdı. E, siz de arkadaşlar üye olup K Y C onayını yaptıktan sonra hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. İşlem geçmişimden ben çektiğim parayı göstereyim arkadaşlar. yüz otuz dokuz T L gibi bir rakam çekmişim. Yani ben bozdurduğumda biraz daha yüksekti. yirmi iki yirmi üç T L idi sanırsam Exen Coin. Şimdi arkadaşlar e, tabii ki e, ilk defa üye olacak olan arkadaşlar vardır böyle borsalara. Takıldığınız yerleri Videonun altına yorumda belir-, sorabilirsiniz. E, herkese yardımcı ol-, olurum arkadaşlar. Bir önceki, önceki videolarımda biliyorsunuz, e, cevaplamadığım yorum yoktur benim. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada da herkesin kazanmasını istediğim için arkadaşlar ilk defa böyle bir video paylaştım. E, ilk defa bir böyle bir video hazırladım. E, beğenilirse, istenilirse tekrar, e, devamı gelir belki arkadaşlar. Bu tarz kazanma yöntemleri, e, yani bedavadan para, coin kazanma videoları ge-, tekrardan çekebilirim arkadaşlar. Beğenilirse. Yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Şimdilik herkese bol kazançlar diliyorum. Link aşağıda arkadaşlar. Bol kazançlar.